Bu misket kafa bozlar dediğim Ankara Kral Kupası şampiyonu 6 ay önce. 3 takla 15 metrede hem Kırıkkale Kupası'nı attım hem Adil Kayabaşı'nı attım. Ankara Kral Kupası Çıta Metin'i de şampiyon olarak bitiren. Bu sene de bahçede kupalar attığım bozların bir takımları kardeşim. Tamam mı kardeşim? Bak bunlar misket kafaları buradan şeyden gelir. Bak şöyle misket kafa bozlar. Tamam mı? Gel babalarını da göster bunların da. Boz benekli erkek 13 yaşında. Bunların babaları da bak misket kafalılık bundan gelir. Yani benim burada size verdiğim kuşların ataları kökenleri benim kümesimdedir. Yani trilyon verseniz çıkartamazsınız. 13 yaşındaki, 14 yaşındaki misket kafaların baba erkeği. Bu da bunların bak boz benekli zaten. Bu da misket kafa bak. Anladın mı yani? Koy kardeşim onu da.
Evet arkadaşlar, cümleden selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. Beklenilen bir kapı. Daha öncesinde duyurduğumuz bir isim. Dünya liderlik sıralamasında üst düzey seviyelerde defalarca kupa almış bir isim. Ve ayrı zamanda kendi adına da kupa düzenleyen bir isim. SAMET YILDIRIM, değerli abimiz. Samet abimizin yanındayız arkadaşlar. Yine söylüyorum, ticaret kapısı değil, dost kapısı arkadaşlar. Bu kapılar bizim için. Yani biz istediğimiz zaman, müsait olduğu her zaman bu kapılarda bizim kuş alışverişimiz olabilecek potada bir bağlantımız var kendisiyle. Öyle değil mi abi?
Aynen kardeşim. Hoş geldiniz siz de.
Yani Allah razı olsun. Bir sıradan bir mezatçı olarak ya da bir ticaretçi olarak buraya gelmiyoruz biz abi. Elimize attığımızı canı yansa da verir abi. Öyle söyleyeyim size. Uçum yerine davet etti. Oraya gidecektik. Dedim ki abi damızlıkların olduğu yere gelelim. Uçum yeri Gölbaşı'nda, damızlıkları Ankara Mamak'ta. Buradaki yerine geldik arkadaşlar. Burası da çok güzel bir yer. Hava da güzel, ortam da güzel. Şimdi aldığımız kuşlardan tanıtımını yapacağız. Ne verecek, ne edecek abi? Ortalama herkes görmüş olacak.
Evet.
Öncelikle Samet abinin sizlere söyleyecekleri var. Bir selam vereyim dedi dostlarıma. Çünkü çoğu beni tanır dedi.
Evet.
Ona bir müsaade edelim. Bir ona bir konuşmayı verelim abi.
Aynen. Arkadaşlar merhabalar. Baki hoş geldiniz kardeşim.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Ayağınıza sağlık. İşiniz gücünüz rast gelsin. Siz de bu camiada mücadele eden, doğru kapıları bulup doğru şekilde insanlara yardımcı olmaya çalışan bir düzeniniz var. Size de tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Biz de camianın içerisinde hem kupa olarak hem kuşlarımız olarak bu senede uçurduğumuz kuşlarla birçok kupada hem Anadolu Güvercin Federasyonu şampiyonluğu ve bunun dışında da Türkiye genelinde düzenlenen 4 kupada da 2024 yılında da geçmişte aldığımız 12 tane kupayı hiçe sayarak 2024 yılında da hem kupa yapıp hem de beslediğim hayvanlarla alakalı bu kuşların neler başarabileceğini 2024 yılında vizyonlarını sergilemeye çalıştık.
Teşekkür ederim. Aynen.
Bura benim damızlık yerim.
Abi bir alt yazı çizebilir miyim?
Dostlarımıza açtığımız güzel kapılar yani, anladın mı?
Bir alt yazı çizeceğim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bir insan kupa düzenleyip yani her gün bir yerde en kötü 2 tane 3 tane kuş çekimi yapmaya gidiyor. Kuş puanlamaya gidiyor.
Toplam 10 ayda 260 kuş.
Maşallah. Aynı zamanda da kendi kupası değil başka bir kupaya, Adil Kayabaş abimizin kupasını arkadaşlar.
Uçan net resmi. Şampiyonluğu, Türkiye şampiyonluğu aldı orada.
Orada bu sene hem kupa düzenleyerek başka bir kupaya da kendi kuşunu puanlattı ve birinci oldu arkadaşlar. Bu çok büyük bir başarıdır. Bu zamandır abi.
Evet.
İnsanlar zaman bulamazken, inanın bakın arkadaşlar, kuş uçurmaya vakit bulamazken hem kupa düzenleyip hem de kuşunu başka bir kupada birinci yaptı. Yani bu büyük bir başarıdır.
Evet.
Ben yine söylüyorum size. İyi bir emekçi, iyi bir uğraşçı yani.
Sağ ol kardeşim.
Evet abi.
Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar ben zaten bu şekilde Türkiye genelinde ve dünyanın dört bir kenarına kendi kuşlarımla alakalı zaten paylaşımlar yapıyorum. Bizi tanıyan, arayan, soran, son dönemde gönderdiğim kuşları, seviyelerini inanın bütün dostlar biliyor. Hani iyi kötü yanlış anlamayın, verdiğim bütçeleri de biliyorlar.
Kesinlikle.
Burada bunu kuşları çok farklı bir noktaya getirmek detaylı falan değil. Şimdi ben biliyorsunuz son 5-6 yıldır da sezon sonu dediğimiz, yani Ocak ayında ve Aralık ayında tahmini yılın son mezatı dediğimiz yılda bir defa mezat yaparım. Bu mezatta da sezon sonunda kendi ayırdığım, kendi damızlıklarımı ayırdığım, kenara koyduğum doğru kuşları eşe attıktan sonra da paylaşabileceğim, anladın mı? Yani çünkü ben fazla kuşu da sevmem yani. Şimdi açayım 10 takım, 11 takım, 12 takım damızlıklarım vardır.
Normalde eşe attıklarından da aldık arkadaşlar.
Evet yani şimdi buradaki kuşları eşe attıktan sonra da sana ne dedim Baki? Bir düzen alıyorum. Düzenden sonra seni davet edeceğim. Oradan güzel hayvanlardan sahiplendireceğim. Bu sene hem kupa yaptığımdan hem de işlerim yoğunluğundan dolayı kesinlikle 2024 yılı sonu mezatı dediğim yılda bir defa yaptığım mezatı bu sene kesinlikle yapmıyorum. Ama bunu yapmazken de ne dedik? Bu tarz mücadele eden doğru arkadaşlara ulaştırabilecek Baki kardeşime burada güvendiğim damızlıklar grubundan, penguen dişinin yavrularından, Ağrılı grubu dediğim 4 kupanın şampiyonu Bozkirli grubundan, bozlardan, Matador göklerden, bir takım da beyazlardan, inanın beyazlardan bu sene zor yetiştirdim. Son iki takım da Batman'a göndereceğim. Murat kardeşime, Murat Geverlere. Bir takım da Baki'yi kırmamak adına bir takım da beyazlarımdan koydum. Yani buradaki benim kuşlarımın renklerini tüm dünya bilir. Boz dumanlarım, bozkirlilerim, Ağrılı grubu dediğimiz işte bozkirli grubu. Şampiyon bozlarım zaten son 6 ay 7 ay önce Ankara Kral Kupası şampiyonu bozlardan 2-3 takım vereceğim. Bu kuşlar yıllardır kupalar attığım iyi kuşlar arkadaşlar. Yani ben Baki'yi de kırmam adına biraz daha damızlık ağırlıklı doğru kapılara gitsin diye güzel hayvanlardan teslim edeceğim. İnşallah emeğiniz zayi olmaz. Ben iyi hayvanlar teslim edeceğime kardeşime gönülden inanıyorum. Kuşlar da şimdi size tanıtmadım. Özellikle kafadan 6-7 takım böyle penguen dişinin bebelerini ağırlı grubundan kardeşime eki olarak hem sunum yapacağım hem de o kuşları tanısın.
Abi kuşlar da görsünler abi tabii.
Zaten gördü. Canımızı yakacak güzel hayvanlar da aldı. Bence doğru kapılara doğru hayvanlar gidecek. Şimdiden emeğinize sağlık. Bize inanan, güvenen, bizim kuşlarımızı besleme hissiyatında olan tüm kardeşlerime de teşekkür ediyorum.
Kardeşimin de ayağına sağlık.
Allah razı olsun.
İstersen o kuşlardan da takım takım şöyle göstereyim ben sana.
He, olur. Olur olur.
Kardeşim sen şuradan bana.
Sen ben gideyim abi dedim.
Kardeşim bak bu özellikle penguen dişinin bebesi, dişi boz dumanlı kirli. Annesi de burada bak, gel bak göster annesini de. Başlamızlık dişim. Benim Dünya Yıldızları grubu dediğim. Tamam mı? Buradaki 3 takım başlamızlıklarım. Anne penguen dişidir. Benim hem hayaletlerimin hem de Dünya Yıldızları serisi bütün kupalardaki şampiyon olduğum kuşlarımın öpöz ana ebe dişidir. Bunlar da yine bu sene 2024 yılında şampiyon olduğum kuşun yumurta kardeşidir. 175 bine giden erkek de bunun torunudur. Tamam mı kardeşim? Bak bunlar da Dünya Yıldızları serisi en özel 3 takım başlamızlık kuşlarımdan. Bu da penguen dişinin bir tane size yakışır.
Anladım abi.
Bak bunların kafası ballıdır. Şöyle gördüğün üzere.
Hmm.
Dünya Yıldızı dişi de burada karşıdadır. Bak Dünya Yıldızı dişi de karşıdadır. Gördün mü kardeşim? Sağdadır. Öpöz. Bunlar da şu bu sene şampiyon yaptım. 175 bin liraya giden Türkiye şampiyonu kuşun da öpöz ebeden çıkma kardeşidir. Boz dumanlı kirli dişi. Erkeğiyle birlikte vereceğim kardeşim. Tamam mı? Can alıcı dişimiz, erkeğini de göstereyim. Şöyle alabilirsin. Sen buradan takım olarak koyabilirsin. Bozkirliği ver kardeşim erkeğe.
Nasıl kuştaki yumuşaklığa bir bak, hassaslığa.
Aynen bırak. Takım olarak.
Harbiden penguen gibi de yürüyor biliyor musun?
Yani yok zaten şey ya, şeyler öyle yani.
<laughs> Adını oradan alıyor zaten.
Kuşların lakapları da öyle. Yıllardır da iyi kötü bütün kupalarda şampiyon yaptığım kuşlardır. Ver kardeşim bana. Kardeşim bak bu da 4 kupada şampiyon olan Ağrılı grubu dediğimiz bozkirlilerim var. Tamam mı? Dişili, erkekli takım olarak. Bunların babaları da buradadır kardeşim. Gel bak. Ağrılı grubu dediğim bozkirli babaları perçemli erkektir. Bu da penguen dişinin bebesidir.
O zaman bunlarla onlar aynı abi.
Tabii bunların babalarını da ben Almanya'ya babalar tarafından aynılar.
He.
Bunların babalarını da ben Almanya'ya sattım o zaman. Ben de 6 ay durdu. Yavrularını aldım sonra sattım. Bu da benim meşhur Ağrılı grubu dediğim babalarını da göstertebilirsin. Başlamızlık erkeğimdir. Bunlardan da 2 takım 3 takım vereceğim kardeşim devamında.
Bu Ağrı şampiyon olanlar değil mi Ağrı'daki?
4 kupada şampiyon olan Ağrı'da uçan kuşların torunları.
Tamam, Ağrı'daki şampiyonlar. Aynen.
Ben de bunları penguen dişiye vurdum. Bu kuşlar çıktı. Yani Ağrılı'nın bir kırmaları.
Anladım, anladım. Anladım.
Ama dişi anne de benim dünya yıldızlarından anneye vurdum da çıkardım bunları.
En sonunda rahmetli Marangoz Mustafa dayının orada uçurtturdum bir tane bozkirli erkek. Kuluya sattım. 24-25 tane 40-50 metre. Yani kuş orada izlemeyen kalmadı Akdere'de. Rahmetli Marangoz Mustafa dayının orada uçurtturdum.
Maşallah.
Orada Feramuz abigil falan, Çita Metingil orada izlemeyen dost kalmadı. Okan Burcu, Nihat Burcu. Orada birçok dostla izledik.
Biliyorum.
Onların da öpöz kardeşleri kardeşim.
Anladım.
Bunları da al erkekli dişili. İstersen bırak, istersen oraya şey yap. Sen tanıtımlarını yap, sonra hepsini kutuya koyarsın. Önemli olan arkadaşlar kuşları görsünler. Dediğim gibi yani bu sene de ben kendim artık son yapmayacağım için canlı.
Anladım.
Senin tezgahın üzerinden dostlara gönderelim.
Allah razı olsun.
Anladın mı? Yani ben kesinlikle kararımdır, yapmayacağım. Böyle kardeşim. Bu misket kafa bozlar dediğim Ankara Kral Kupası şampiyonu 6 ay önce. 3 takla 15 metrede hem Kırıkkale Kupası'nı attım hem Adil Kayabaşı'nı attım. Ankara Kral Kupası Çita Metin'i de şampiyon olarak bitiren. Bu sene de bahçede kupalar attığım bozların bir takımları kardeşim. Tamam mı kardeşim? Bak bunlar misket kafaları buradan şeyden gelir. Bak şöyle misket kafa bozlar. Tamam mı? Gel babalarını da göster bunların da. Boz benekli erkek 13 yaşında. Bunların babaları da bak misket kafalılık bundan gelir. Yani benim burada size verdiğim kuşların ataları kökenleri benim kümesimdedir. Yani trilyon verseniz çıkartamazsınız. 13 yaşındaki, 14 yaşındaki misket kafaların baba erkeği. Bu da bunların bak boz benekli zaten. Bu da misket kafa bak. Anladın mı yani? Koy kardeşim onu da. Bunlar da bozlardan size vereceğim bir takım yine çapraz dişili erkek.
Maşallah. Alem gibi kuşlar ya.
Anladın mı kardeşim abi? Şöyle göster. Onları da sür ortaya. Ya zaten ben de renk olarak beslediğim kuşlar boz, boz kirli. Damızlıklarımı görüyor.
Evet evet.
Dünya Yıldızı grubun boz dumanlı, boz dumanlı kirli. Hani renk olarak bende çok farklı değişik renkli kuşlar yok. 4 takım, 3 takım renk var. Ama kuşlar içli dışlı birbirleriyle akraba.
Anladım.
Ben de sana vereceğim kuşlar daha çok ağırlıklı eke takım. Yani birbirleriyle uyumlu. Ana babaları da damızlığımda olan kuşların altlarını veriyorum.
Çok iyi abi.
Tamam.
Zaten önemli olan insanlara beslerilen.
Evet. Yani ben sana şurada gösterdiğim kuşun anayı babayı da orada göstertiyorum ki adam renk olarak bakar. Yani boz beneklileri göstertiyorum. Babası 13 yaşında orada duruyor. Yani attığımız bir kuş değil, 13 yıldır kupalar attığım kuşlar.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani renk olarak da insanlar görsün. Beyazlarım zaten benim içeride erkeği gördü zaten kardeşim. Beyazlarım dişili erkekli. Bir takım yine bıyıklı, perçemli.
Bu beyazların ana babalar da diğer tarafta Ama
Aynen. Yok bırak bırak. Beyazlarımızdan da bir takım koydum kardeş. Beyaz perçem, beyaz dişi. Beyazlardan da zaten bu sene zor yetiştirdim. En son iki takım da Batman'ın rezerveleri var. Murat kardeşimin onları teslim edeceğiz. Allah nasip ederse de Bir takım da size uygun gördük beyazlardan. Beyazlardan zaten elimde fazla yok. Bu sezon çok gönderdik sağa sola. Aksaray'da uçan beyazlar, Batman'a gönderdiğim Murat Geverlere beyazlar falan aynı soy.
İkinci takımı istemeyin diyor abi beyazlardan diyor yani.
Yok. Ben elimde gerçekten.
<laughs> Ben uğraştım ama olmadı abi.
Vallahi yok.
Bir takım alabildik.
Yok şu anda bana desen ki abi trilyon veriyorum bir çift daha beyaz ver. Anne baba dışında beyazım yok kardeş. Bitti. En son Batman'ın rezerveleri var Gölbaşı'nda, onları göndereceğim. İnan kalmadı. Vallahi bu sene beyaz yetiştiremedim. Ver kardeşim. Kardeş bak benim Matador Gökler dediğim grubumu bilirler.
Evet.
Boz dişiyle gök erkekten çıkmadır. Şimdi onu bir yanar dönerlere kırdım. Anneleri buradadır. Gel, gel bak kardeşim. Şimdi bu da 5 kupaya attığım yanar dönerle bir çift deneyim diye kafadan attım. Anneleri şu dişidir bak kardeş. Matadorların anne dişisi. Boz dişimdir.
Erkek gibi ötüyor baksana maşallah.
O şey yeni eş attım da ondan.
Evet.
Yanar dönerde bu sene 5 kupaya attım. Hayaletlerden çıkma benim yanar dönerlerim var. Bir kuşta hayal bitmez biliyorsun yani. En azından <laughs> bir yanar döner erkeğe çok güveniyorum. Matadorların anneyle birleştireyim dedim. Matadorlardan da 2-3 takım vereceğim sana. Tamam mı kardeşim? Erkekli dişili. Matadorlardan da erkekli dişili 2-3 takım vereyim güzelce. Güzel dostlara sahiplendir.
İnşallah abi, inşallah. İnşallah düzgün yerlere gidecek.
Yok gider. Sıkıntı yok. Kardeşim bunlar da yine aynı grubun devamları erkekli dişili. Şöyle göster kardeşim kuşlarımızı. Gök erkek. Bırak kardeşim gök erkek. Gök dişisi. Takım olarak. Yani çıkartacağımız kuşlar eke ve damızlık takımlar. Tamam mı kardeşim? Geri kalanı da buradan göster böyle baki. Bozkirli grubunun bunların devamları. Hani yoğunluk durumuna göre. Buradaki verdiğimiz damızlıklar tabii ki hepsi can alıcı ama burada vereceklerim de aynı grubun bir alt yuvası veya devamı.
Aynen, aynen. Zaten renk olarak da aynı arkadaşlar.
Renk olarak da aynı kuşlar. Yani boz kirli, boz dumanlı kirli, boz, gökbenekliler, matadorlar arkadaşlar. Bir takımda beyaz verdim. Bir takım beyazlarda yemin ediyorum son beyazlar. Geri kalanın hepsini de bu sene anne baba dışında elimde beyaz kalmadı yoğunluktan dolayı.
Yine uçuruculara bir takım yanar dönerlerinden bir yanar döner bir de
Bir yanar dönerim var mesela, dışarıya bilerek bırakmadım. Ben bu Gölbaşı'nda uçurduğum için bırakmadım kuşu.
biliyorum biliyorum abi.
Çünkü burada kaçırırız diye bırakmadım kardeşim. Hazır başlamış.
Bir de Arabı var onun abi.
Bir de Arabı var kardeş.
O Arap'la yanar döneri bir göndeririz abi zaten.
Bak arkadaşım bak, uçurmak isteyen arkadaşlara da bunlar, ben orada uçumu kapattığım için Arap dişiyle yanar dönerde bunların anasını da Almanya'ya Salih'e verdiğim Arap dişi, burada Kırıkkale Kupası'na falan attığım dişi. Adil abiye attım, Kırıkkale'ye attım. Almanya'da Salih'te bunların anaları. Ben en son bir takım kendimi ayırdıktan sonra göndermiştim. Yani kuşlar uçan kuşlar olduğu için şöyle çek kardeşim. İkisi de başlamış. Arap'la yanar döner kardeş. Bunların yani ana baba değil de ebede de Almanya'ya Salih'e iyi paraya sattığım kuşların bir alt torunları bunlar. Ana baba bende bir çift. Onların bir torunları kardeş. Dediğim gibi kardeş yani buraya çıkardığım 1, 2, 3, 4, 5, 6 takım.
Ne mutlu bir takım da onlardan var.
6 takım da burada var kardeşim, doğru mu? Yani bir altları, çaprazları.
Tabii tabii. 6 mı 7 mi bilmiyorum ki, öyle bir şey olmaz.
7, 6, 7 takım da burada var. Toplamda işte bunlar ve devamıyla birlikte güzel dostlara sahiplendir.
İnşallah, Allah razı olsun canlı ya.
Tamam. Var mı bir sıkıntı?
Sağ olasın abi. <laughs> Samet abi candır arkadaş.
Tamam arkadaşlar, güvenebilirsiniz. Güzel kuşlar. İyi kötü bildiğimiz kuşlar. Az çok uğraştığımız kuşlar. Can alıcı güzel ekeler verdim. Bence alın bir deneyin. Kardeşimize de hem tezgahına bizim desteğimiz olsun bu sezon. Sezonun son mezatını kesinlikle yapmayacağım için böyle bir hamle yaptım. Yoksa ben kendim zaten kupa yoğunluğu işlerim. Her yıl yaptığım ve sezonun en sonu kendim satışa sunduğum kuşları bu sene Baki kardeşime teslim ediyorum. Benim adıma o çıkartacak.
Eyvallah.
Benim adım ve markam adı altında alıp besleyebilirsiniz arkadaşlar. Güvenebilirsiniz yani, kuşlar iyi kuşlar.
Evet arkadaşlar, kuşlarımızı aldık. Samet abiyle geldik. Muhabbet ettik, sohbet ettik abi. Eski günleri biat ettik.
Evet.
Şimdi buraları görüyorsunuz. Gecekondu. Samet abi gecekondu bebesi arkadaşlar. Biz de öyle büyüdük. Bu çatılarda kuş taşlamayan, çatılarda kuş peşinde koşmayandan kuşçu olmaz abi. Kuşçuluk her zaman söylüyorum, altyapı çocukluktan gelir. Öyle olduğu için de iyi kuşlar bulunur abi. Uçurucu adam da bulunur. Bu adam sabah, akşam, kar, kış, kıyamet demez. Bu adam kuş uçurmayı seven bir isim. Arkadaşlar Samet Yıldırım kuş uçurmayı sever. Her şeyden önce. Yıllarında bu işe vermiş. Zaten köken de öyle. Hep hayvancılık, ayrıyetten besi işiyle de uğraşıyor.
Evet.
Büyükbaş besi işi de yapıyor bir tarafta. Yetişmeye çalışıyor abi. Sağ olsun bizi kırmadı, geri çevirmedi. Bir telefonumuzda tamam kardeşim dedi. O bir kişi zaten belirliyordum, o kişi de sen oldun dedi. Sezonu da böyle kapatacak.
Nasip.
Allah nasip ederse.
Ya daha önce verdiğimiz dostlarımız, arkadaşlarımız da orada.
Evet.
Onların da Allah işini gücünü rast getirsin. Camiada sen bana lazımsın, ben sana lazımım. Ama bir günlük bizim amacımız vurgaç olayı değil.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Mesela 2 gündür bana da birçok mesaj geliyor. Abi sezon sonu mesajını yapacaksın mı? Niye yapmıyorsun? Seni bekliyoruz. Açar göstertirim de yani. Yani güvenilirlik anlamında da insanların bu anlamda bize güzel şeyler söylemesi bizi mutlu ediyor. Ne? Biz de yaptığımız işi doğru yapıp, doğru kuşları yetiştirip, herkesin kümesinde kuş fazlalaşıyor. Herkesin kümesinde belirli bir dönem azaltma oluyor.
O ayrı bir şey.
Veya yeri geliyor benim kümesimde de bir dişi ihtiyacım oluyor.
Bu işin...
Çok doğru dişiyi görerek, izleyerek veyahut da bir dostumdan alıp getirip kuşlarıma giriyorum. Bu herkesin başına gelir. Ben de her yıl yaptığım, dediğim gibi sezon sonu yapacağım hamleyi senin üzerinden doğru kapıda olduğuna inanıyorum.
Eyvallah, sağ ol abi. İnşallah.
Sen de doğru arkadaşlara güzel bir şekilde ulaştırmaya çalış.
İnşallah. Kısmet.
Hayrını gör, güle güle beslesin arkadaşlar da. Hani yine söylüyorum yani inandığım, güvendiğim kuşlar emek versinler. Sezonda da yavrularını görünce zaten sana dönüş yaparlar.
İnşallah, inşallah abi. Evet arkadaşlar, diyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bundan sonrasını mezatta konuşacağız. Hakkınızı helal edin. Herkese hayırlı günler. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağ olun.
Şurayı da en son şöyle göster bak kuşları. En son gel. Çünkü sonra şey olmasın.
Evet doğru. Hadi gel Ekrem.
Bak gel şöyle güzelce. Hani bunlar da aynı devamı ama dışarıya bilerek çıkartmadım hani şey olmasın diye. Aynı renk, aynı kuşların boz benekli, boz kirli, uçan iki tane yanar dönerli Arap.
Tamam mı kardeşim? Bunlar da güzel ilave olarak üzerine doğru şekilde en azından kuşlarda göstermiş olursun devamını. Herkese selamlar arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Amin.